Evet arkadaşlar, bugün sizinle ilk bilgisayar videomuzu çekiyoruz. İlk. Gerçekten bilgisayar. Bakın gördüğünüz üzere şurada PlayStation 5 kapalı. Yani yapmayacağız. Anladınız mı? Yani bilgisayarla alakalı. Bir de ekranı birazcık durdurdum videoyu. Bakın şimdi size bilgisayarı gösteriyorum. Bakın gerçekten bir bilgisayar. Amerika. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bilgisayarımız açık. Tamam, şimdi sizinle pivot yapmayı öğreteceğiz. Eğer pivot yapabilmek için pivot animasyon gerek. Girdiğinizde sizi böyle bir plan karşılıyor. Bir tane de adam var. Bakın burada figür ekle dediğinizde bir tane geliyor. Eğer bunlardan başkasını istiyorsanız figür oluşturup bunları böyle buradan şöyle yaptığınızda, yani göstereyim size hemen. Figür oluştur. Buradan dosya diye animasyon ekle. Karışık karışık yazıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Ama eğer onu bu dünyaya eklemeyip diğer dünyalara eklemek istiyorsanız dosya deyip olarak kaydet deyip adını yapıyorsunuz. Arkadaşlar tam şimdi Pivot'ta video yapabiliyorsunuz. Bütün istediğiniz kadar. Yani arkadaşlar bu bilgisayar videosu sadece gördüğünüz üzere bilgisayarlardan yapılabiliyor bunlar. Eğer bilgisayarınız varsa şey yapabilirsiniz. Tam şimdi arkadaşlar buradan figür ekledik. Tam şimdi oyunlardaki her zaman kullandığımız bilgisayarda zıplama bir kez tuşuna bastığımızda burada bir şey beliriyor. Yani bu yaptığınız şey. Böyle çok uzun yaptığınız oynat dediğiniz buradaki şey dümdüz ilerliyor. Ama eğer kaydetmeyeceğini düşünürseniz böyle salladığınızda kaydetmeyeceğini düşündüğünüzde buradan projeye kaydetmek ister misiniz diyor. Evet. Bakın sizi bir sayfaya atıyor. Burada istediğiniz yer yazıyorsa yazmıyorsa masa üstüne girip buradan hangi klasöre gireceğini seçeceksiniz.
Buraya girdiniz ve böyle yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani arkadaşlar, YouTuber olma videomu da görmüşsünüzdür. Bir de 50 abone olduk, canlı yayın çekemiyorum arkadaşlar ya. YouTube'da bir tuhaflık oldu. Lütfen abone olun ya. Bari 51 abone olalım, böyle şey yaparız. Böyle pivot şey yaparım. Pivot animasyon canlı yayını. İşte arkadaşlar bu kadar. Like atıp kanala abone olmayın. Görüşürüz. Bye.